Bugün fazla kimse yoktu herhalde.
Yok, bugün yok kimse.
Evet, selamünaleyküm. Unkapanı Köprüsü'ndeyiz. Köprüde yine rüzgar, fırtına, hava soğuk, kış geldi. 2, 4, 6, 8, 10, 20, 25 kişi var aşağı yukarı. İstanbul. 5 tane var. Bu şekilde haftanın başı, herkese kolay gelsin, rast gelsin diyoruz. Böyle ustamız burada. Bulanık yağmurdan sonra yemi, yem. Yem ne atayım böyle?
Tabii. Hamsi.
Hamsi, hamsi, hamsi kesip kesip atıyor. Buradan balık yakar. Balığı ancak balıkla kandırıyor.
Aynen, aynen.
Kolay gelsin, rast gelsin. Herkese kolay gelsin, rast gelsin diyoruz. Bakalım. Bugün hava böyle bayağı fırtına var, bayağı esiyor. Bayağı rüzgarlı, yağışlı hava var. Yağış da başlayan yağıyor. Bakın yerler yaş. Herkese buradan selamlar, hayırlı günler diyoruz.
Hem de yedi istavritler.
Selamünaleyküm. Rüştü abi yine istavrit şovda. 2, 4, 5, 6,
Çok büyük ya. Öyle böyle değil ha.
7. Rüştü abi 20 tane yok burada.
Aldım birkaç tane.
Hamza abi. Diyorum ki ne Rüştü abi 20 tane yok burada. 20 tane olmadı mı seninkini balıktan saymıyor. Seninki ancak 20 tane olacak ki.
Ne boğacaklar?
<laughs> Kolay gelsin, rast gelsin. 3 maşallah. 6, 7. Rüştü abi sen bu işi biliyorsun ya. Kolay gelsin, rast gelsin diyoruz.